Mustafa Türk, 1937 doğumlu, Turgutlu'nun Akçapınar Köyü'nde dünyaya gelmişim. İlkokulu Urganlı'da okumuşum, 5 sene. Okul bittikten sonra çocuk aklı, 300 tane falan keçi sürümüz vardı. Onları güzeceğimi söylediler, sevindim ben. Çocuk aklı yani okumayı düşünemedim e, o 300 tane keçiyi ilkokulu bitirdikten sonra 3 sene tek başıma bu dağlarda gördüğümüz dağlarda güttüm. E, ondan sonra çiftçilik yaptık. E, yanlayak, başayak askere gittik. İki buçuk, üç sene askerlik yaptık. Askerden gelince yine çiftçilik yaptık. E, bu arada işte yine aynı köyde yaşadık. Şimdi biz bu köyden üç kişi, hocamız İzmir'e gelmezden evvel, Yaşar Tuna Gül Hoca Feni dinlemeye giderdik bazen, Cuma günleri. Bir Cuma 66 senesinin 11 Mart'ında hocamızı ihsan ilahi olarak karşımızda bulduk. Kestane kadar Camii'nde. Ondan sonra da hocamızın vaazını dinlemeye giderdik üç arkadaş, hiç ara vermeden. E biz bir müddet böyle devam ettikten sonra ben hocamıza bir pusula yazdım. İşte köyün adresini verdim, kendi ismimi, soy ismimi verdim, adresimi verdim, kendi ismimi, adresimi, köyün adresini verdim. Sonra hocamızın ilk talebeleri bize gelip gitmeye başladılar. Abdullah Haymaz hocam gel, İsmail Büyük Çelebi hocam, İsa Saraç Bey falan bunun gibi. Hoca, Vehbi Yıldız hocam, hocamızın ilk talebeleri bize gelip gitmeye başladılar. Biz de hocamızın talebelerini çok sevdiğimizden kendi çocuklarımız da hocamıza teslim etmeye niyet ettik. En büyük oğlumuz 58 doğumlu, hocamıza kestane pazar köyde ilkokulu bitirdi, e, ortaokulu kestane pazar camiinde hocamıza teslim ettik, hocamız okuttu. Öbür iki üç tanesini de hocamızın talebelerine teslim ettik, hocamızın talebeleri onları okuttu. Ben hiç karışmadım yani çocuklar ne hangi okulda okuyacak, nerede kalacak, nasıl yaşayacak, nasıl gidecek. Hiç karışmadım. Hepisini abileri yönlendirdiler. İşte üç tanesi fakülteyi bitirdi. Dördüncüsü de Bilkent Üniversitesi'nden Sırf'tan ayrıldı. Biz hocamızla irtibatı kesmedik. Hatta ben bir pusula yazdım. Adresimi bildirirken pusulanın altına mal ile can ile İslam'ın ve sizin emriniz olduğunu bildirim diye hocamıza bir pusula yazdım yani. Hocamız okudu pusulayı cebine kattı ve işte ondan sonra irtibatımız hiç kesilmedi. Allah da kestirmesin bugüne kadar devam etti. İnşallah bundan sonra devam eder. İlk hocamızla himmetimiz 70 senesinde Mustafa Birlik abinin evinde oldu. 5 bin lira hocamız himmet etti. 5 bin lira da ben. Bu beşer bin liranın yurt yapma teşebbüsüne geçtik. Öbür cemaatin himmetini hatırlamıyorum. O şekilde yalnız hocamız dedi ki ben bu 5 bin lirayı dedi ancak 10 ayda ödeyebilirim dedi. Ayda 500 lira 500 lira maaşımdan ödeyeceğim dedi hocamız. Biz ise çiftçiyiz. Senede bir defa mahsul geliyor. Mahsulü sattık bir defa da öderiz. Öyle himmet ettik. Ama bu himmetimiz gerçekleşmedi. Çünkü 71 senesinin 12 Mart muhtarası oldu askeri müdahale. Askeri müdahalede hocamızı 54 arkadaş 7 ay hapse aldılar. Hocamız hapisten çıkınca Hocamızın tayinini Edremit'e yaptılar. İzmir'den uzaklaştırdılar. Hocamız da biz de otobüslerle İzmir'e gidip gelirken hocamızın haberi yokken ben hocamızın tayinini Turgutlu'ya yaptırmak için teşebbüse geçtim. Ondan sonra bir çift sözden hocamızın tayini Turgutlu'ya yapıldı. Turgutlu'ya yapıldı ama bizim düşünemediğimiz bir şey oldu. Hocamızın yakın arkadaşı Turgutlu Merkez Vahiciydi. Osman Kara Hocam. Hocamız onun üzerine gelmek istemedi. Onun için tayinini hocamızın Manisa'ya çevirdiler. Hocamızın Manisa'ya gelişi böyle oldu. Ondan sonra İzmir'de tekrar yine biz himmet ettik. Bu sefer himmetler büyüdü yani. 5 bin liradan 50 bin liraya çıktı. Hatta o 50 bin lirayı da beğenmedi Osman Kara Hocam, Turgutlu Merkez Vahizi. Ee, pazarı, Pazaristan'a bağlayan geceydi bu toplantımız. Pazaristan'a günü Turgutlu'ya vaaz etmeye geldi. Turgut vaaz ettiği caminin yakınında bizim dükkan vardı. Oraya geldi Osman Hocam. Dedi sen dedi 100 bin lira himmet edecektin. 50 bin lirada kaldım falan dedi. Ağzımızdan 100 bin sözünü aldı yani. Ben dedi bu müjdeyi bak İzmir'e götürürüm dedi. Götür dedik biz. Götürmüş İzmir'e. Aradan bir, bir ay mı geçti, 20 günü mü geçti. Başta hocamız, hocamızın cemaati bizim eve geldiler akşama yakın. Hocamız kısa bir konuşma yaptı. Konuşmadan sonra bana, beni yanına çağırdı. Mustafa kardeş dedi, sen 100 bin lira himmet etmişsin Bozcaka'daki inşaat için. Bunu tek senet olarak harcayamıyorlar dedi. Dört tane senet hazırladılar dedi. 25'er bin lira. Öyle imzalamanı istiyorlar dedi. Baş üstüne hocam dedim ben siz nasıl isterseniz öyle imzalarım dedim. İmzaladım senetleri. Gitti. Misafirler. Aradan tahminen bir ay geçti. Bizim ovaya bir dolu geldi. Tapu tek, tapu tek. Biz dört kardeşiz. İki büyük abimin bağı batı tarafta. iki küçük kardeşin, dört kardeşiz, doğu tarafta. Dolu batıda iki büyük abimin bağını yere indiriyor. Daha çok komşuların bağlarını tahrip ediyor. Bizim bağa girmiyor dolu. Buna bütün köy şahittir yani bu hadiseye. Çünkü biz senet verdik mahsulde ödemek üzere. E, mahsula, mahsul tahrip olsa, dolu girse borcumuzu ödeyemeyeceğiz. Cenab-ı Allah korudu yani. Rabbimizin korumasıyla bizim bağa dolu girmedi. Halbuki tapu tek yani, tek tapu. Ama girmedi yani. Biz mahsulü sattık. 128.500 lira para aldık üzümden. 100 bin lirayı ödedik. O kalan 28.500 lirayı da ben ödemeye niyet ettim. O, ay, o günlerde bir 302 Mercedes otobüs vardı ortak. Onu sattık. 770 bin liraya. Ayda 10000 bin, 10 bin taksitle. Arada 50.000-100.000 100 bin lira ara senetle vardın. Ama aylık gelir 10 bin liraydı. Ben 28.500 lira karşılığı 3 tane otobüs senete kattım cebime. 30 bin liralık. O dedim 28 bin 500 lira karşılığı da bunu veriyorum dedim. Hocamız Ramazan-ı Şerif'te iki defa Turgutlu'ya vaaza geldi. Vaaz etti. Vaazdan sonra bir Müslümanın teravihden sonra bir Müslümanın evinde yine bir araya geldik. Orada ben bu üç tane senedi de verdim. Allah'a çok şükür o sene bağların mahsulünü tamamen vermiş olduk yani. Sonra İstanbul'da 19 Kasım bazında hocamızın kaldığı yerde misafir olduk biz. Hocamızın odasına girdim ben. Bütün bağların tapusunu teslim teklif ettim hocamıza. Emrinizle diye. İstediğiniz gibi tasarruf edebilirsiniz diye. Hocamız tek söz söyledi. Dedi ki, bağlar bugüne kadar bizim değil miydi dedi. Bundan sonra bizim olacak dedi. Başka bir şey söylemedi yani. O şekilde devam etti. Allah'a çok şükür. biz hocamızla bu dağlarda, derelerde beraber kamp yerleri aradık. Hocamızın beğendiği yere iki sene kamp yaptık. İki sene kamplarla bizi vazifelendirdi. Hocamız, Allah'a çok şükür hatta hocamız dedi ki biz İzmir'den de size destek veririz dedi. İzmir'den desteğe hiç ihtiyaç olmadığı gibi kendi aramızda 700 bin lira da para topladık biz. Bozyaka'daki inşaata gönderdik, inşaata verdik. E, ete para vermiyorduk kampta, ekmeğe para vermiyorduk meyveye, sebzeye para vermiyorduk. O kadar kolay idare ediyorduk yani kampları. Hatta bu kamp şeyle bir gün hocamız 75 senesinde Yusuf Ekmeç ağabeyle abiyle Turgutlu'ya geldi. Bizi de çağırdı Kemal abiyle Manisa'ya. Kamp hizmetini size anlatacaksınız dedi. Hocamızın sohbetinden sonra. Peki dedik. Gittik Hocamızın sohbeti bitince hocamız dedi ki kamp hizmetini de Mustafa kardeş anlatacak dedi. Hocamızın yanında oturuyordum ben. Ben başladım anlatmaya. Bizim dedim ihtiyacımız olan 150-200 bin lira parayı, nakit parayı bir akşam da kendi aramızdan topluyoruz dedim. Ben bu sözü söyleyince İstanbul'da, şey, Manisa'da imanlı bir avukat var benden biraz yaşlı. O itiraz etti dedi ki bu arkadaşın konuşması dedi bana muhal geliyor dedi. Ben de muhali vehbiyi daha tam öğrenmemiştim. Hocamıza sordum hocam ne diyor dedim. Hocamız dedi ki bu arkadaşın anlattıklarını benim aklım almıyor. Bir akşamda 150-200 bin lira paranın toplanmasını aklım almıyor. Dedi. Ben de dedim ki yakında aynı toplantı olacak. Gelin bir taksi, iki taksi Manisa'dan gözünüzle de görün dedim. Dediğimiz gibi geldiler bir taksi. O akşam yine hocamız Bekmez Yüz Pekmez Ağabey İzmir, İzmir'den geldiler. 198 bin lira para toplandı. Ben tahminen söyledim 150-200 bin lira dedim. O akşam 198 bin lira toplantı. O toplantıdan ayrılırken hocamız iyi idare ediyorsun dedi. Benim taksiye bindi hocamız. Renault stajın taksi vardı şoför mahalleye bindi. Ben de direksiyondayım. İzmir'e gidiyoruz. İzmir'e giderken bana bas gaza bas dedi Ankara İzmir yolunda. Pekmezçi gibi geçelim dedi. Ben de dediği gibi bastım gaza pekmezsi yeri, direksiyonda pekmesi yok yani. Taksinin içinde oturuyor pekmesi abiniz. Ona el etti hocamız onlara, taksine. Biz onları geçtik yani böyle, gittik. E, hocamız memnun oldu yani bizim Turgutlu'yu hocamız çok sever. Hocamızı da Turgutlu çok sever. O şekilde irtibatımız kesilmedi. İnşallah yine de kesilmez. Ama şöyle oldu o ikinci himmetten sonra Ahmetle kampına geldi hocamız. Oranın idareci Salih Öz kardeşimiz vardı, ee, onun tayini çıkmış başka kampa. Bana dedi ki hocamıza sen söylersen dedi, ben yine bu kampta kalırım dedi falan. E olur söyleyeyim dedim ben. Hocamıza söyledim. Hocamız dedi ki, seni öğrettiler mi dedik. Yoksa kendinden mi söylüyorsun dedi. Ben de hocam öğrettiler dedim yani. Kendimden değil. Ö öğrettiler dedim. Onu söyledi Hacı Deniz Utana utana, hicap de ede, terliye terliye, ne olur Allah aşkına, coşun denen günler. Buz verin, kurbanlarınızı verin. İmam hatip yapın, yurt yapın, pansiyon yapın, okul açın, açın deyip terin tabandan çıktığı günler. Ben de diyeceğim, siz de diyeceksiniz. Bugün belki bu günler günler, belki hasretli günler. Ama bir gün gelecek, özlenen günler olacak. 78 senesinde Bornova'daki evimizde, hocamız bana sordu. E, bu salondakilerin adını biliyor musun dedi. Ben de biliyorum hocam dedim. Neyi bunların adı dedi. Birine komedi diyorlar dedim, birine büfe diyorlar dedim. İyi ama dedi, hangisi komedi, hangisi büfe dedi bana hocamız. Hocam onu ayırt edemiyor. <laughs> Benim ayırt edemeyeceğimi zaten hocamız tahmin etmiş yani. Tahmin etmiş de, bilemeyeceğimi, bilemeyeceğimi tahmin etmiş de öyle sormuş yani bana. O komediyi, büfeyi, o şekilde. 78 senesinde, bir yüsük takıyorduk biz, şakirt yüsüğü elimize. Hocamız bana dedi ki, ne bu dedi. Parmağımda gördü şakirt yüsüğünü. Hocam şakirt yüsüğü dedim. O güzel ellerini uzattı hocamız. Benim parmağımda yok dedi, ben şakirt değil miyim dedi. Ben de dedim, hocam dedim siz yüksüksüz de belli oluyor, şakirt olduğunuz dedim. Biz yüsükle belli diyoruz dedim, bana gülüştü tebessüm edildi, geçti. Yine 78 yılıydın, biz bir trafik kazası geçirdik. Üstümüz başımız kan oldu. Dört tane öğretmeni öğretmenler toplantısına götürüyordum İzmir'den Denizli'ye. Denizli'nin yakınında trafik kazası oldu. Üstümüz başımız kanlanınca ben o cuma, cumaya gidemedim. Evde istirahat ediyordum. Hocamız geçmiş olsun dedi. Ben hocamız sormadı halde ben 8-9 litre kan kaybettiğimizi söyledim. Hocamız tebessüm etti dedi ki Cuma'dan sonra Mustafa kardeş dedi bir insan vücudunda kanın ortalaması dedi buçuk litre dedi. Sen nereden buldun bu 8-9 litre kanı dedi tebessüm etti yani hocamız öyle hocamızla böyle çok tatlı hatıralarımız var. Yine aynı binada, aynı 78 senesinde Profesör Zafer Bey'in salonu dolu talebeleriyle. Hocamızın da canı sıkkın. Rahmetlik Mustafa Asutay abi beni öğretti. Dedi ki, Hoca Efendi'ye bir hatıra sor da dedi, stres dağılsın dedi olur dedim. Ben de o günlerde yeni bir hatıra duymuştum. O hatırayı hocamıza sordum. Hocamız bir bağırdı bana. Nereden duyuyorsun böyle şeyleri dedi falan. O hatıra da şu yani. Şimdi Edremit kampında hocam, Edremit ceza hakimi, Arif abi üçü oturuyormuş. Birisi ziyarete gelmiş. Ama hocamızın yüzünü hiç görmemiş. Hep banttan dinlemiş de vaazlarını. Hocamızı ziyarete gelmiş. Gelince bakmış ki Arif ağabeyle ceza hakimi konuşuyor. Ziyaretçi demiş ki, hoca dediğin konuşur, cemaat dediğin dinler demiş. Bu ikisinden biri hoca efendi demiş yani. Ama sonra biraz daha dinlemeye devam etmiş ziyaretçi. Ziyaretçi sohbet bitince hoca dediğin sakallı olur demiş. Arif abinin elini öpmeye saralanmış ziyaretçi. Arif abi durmadan estağfurullah çekmiş. Hocamızı gösterememiş yani. Bu hatırayı sormuştum hocamıza da. Hocamız nereden duyuyorsun böyle şeyler sen dedi bana bir bağırdı falan. Bağırdı ama bütün hocamızın da stresi dağıldı. Salondakilerin de stresi dağıldı yani. Doktor Mustafa Asta abi öğretmişti beni. Bu şeyi sordurma, sormamı. Ben kendiliğimden nerede bileceğim köyde yaşayan adam. Stresi mi stresi ne bilir. Ama öğretmişti beni. Öyle bir hatıra oldu. İşte devam ettik yani böyle hocamız ne hedef gösterdiyse o hedefi yapmak için baş üstüne dedik. Bugüne kadar geldik. Hiç zarar etmedik yani hep kar kar üstüne. Allah da devam ettirsin inşallah. 4 yıl Bornova'da buyurduğunuz gibi Cuma'dan, Cuma'dan sonra Cuma günleri Hacı teyzeniz 15-20 kişilik yemek hazırlardın. İster 50 kişi gelsin, ister 100 kişi o 15-20 kişilik yemek hem yeterdi hem artardı. Buna dört sene bir şahit olduk böyle. Bir defasında Turgut Özal Rahmetlik Bağız'a gelmiş. Bağız'dan sonra hocamızın, hocamızla beraber bizim eve geldi. Beraber. Ama 4 sene hep yer sofrası. Şimdi köyde yaşıyoruz. 50-60 kadar sandalyemiz var. 9 tane masamız var. Hiç misafirimiz burada da eksik olmuyor yani. Ee, Bornova'da da öyle eksik olmuyordu. Ee, çok Dört e, sene hocamız şereflendirdi evimizi yani. Be, evimize bereket geldi. Ee, yıl 1977. 1977. Çünkü kati biliyorum o sene milletvekili adayıydın. Özal rahmetli, Turgut Özal. Ee, Yaşar Tunagül Hoca Efendi ile beraber. İkisi de İzmir milletvekili adayıydı. İşte camiye gelmiş, camide hocamızın vaazını dinlemeye. 77'de Bornova'daki merkez camiinde hocamızın vaaz ettiği camide. Uzun cami diyorlar, merkez cami diyorlar, neyse işte büyük camide. Oradan hocamızla beraber İzmir'e geldi yani. Yemek yediler, çay içtiler, kahve içtiler, neyse. Misafirimiz oldu yani. Hocamız Özal rahmetliyi severdin, Özal da hocamızı çok severdin. O şekilde. Hatta Özaldan bir söz çıkmış. Türkiye'de ve dünyada benden bir şey talep etmeyen tek insan Hoca Efendi'yi göstermiş yani. Bir şey talep etmeyen diye Hoca Efendi'yi göstermiş. Kestane Pazar Cami avlusunda hocamızın Kestane Pazar Hatıra Cami hatıralarını. Kudret Hocam anlatırken o Habib Gürün Hocam geldi esas yakından. O dedi ben anlatsayım dedi. Anlat dedik. Hocamız ona bir teklifte bulunmuş. Talebelerin yemeğinden yemeyelim diye. Ondan sonra bir 100 lira da fazladan para alıyormuş dernekten. Onu da almayalım demiş hocamız. O da peki demiş Habib Gürün hocamız. Ama Dört gün zor dayanmış. Talebelerin yemeğinden yiyince, yemeğince dizleri titremeye başlamış Habib hocamızın. Habib hocamız rüyasında Peygamberimiz Efendimiz'i görüyor. Peygamberimizin elinden pişi yiyor yani. Pişi bilirsiniz değil mi? Yağın içine hamur atınca pişi oluyor. O şekilde. Ondan sonra bu rüyayı hocamıza anlatmış. Habib Hocam. Hocamız da sen demiş, Peygamberimizin müsaade ettiği yemeğe biz yasakladık, yanlış yaptık demiş. Böyle dizine vurmuş hocamız. Sen demiş talebelerin yemeğinden yiyebilirsin. Zaten onu niyete koymuş da ya. Zaten niyete koymuş yemeği. Bakmış ki yemeden yapamayacak. Koymuş. Ben duvara de da dedim. Hocamızın dedim yine size bir eğiliği olmuş dedim. O Habib hocamıza. Konya'da yedi sene müftülük yapmış o. Hocamızın oradan ayrılınca. Ne iyiydi, iyi dedi. Dedim, hocamızın tembihini tutmasaydın peygamberimizin elinden pişi yiyebilir miydi dedim. Doğru dedi. Hı. Doğru dedi. Öyle bir hatıra oldu. Çok tatlı. E, hocamızın her hareketi büyük hatıra yani. Hocamız kendisini kabul ettirmiş cemaatına cemaati ne derse baş üstüne hiç itiraz yok. O şekilde bu küçücük hizmetimiz çok güzel bir öğüydü, hamdolsun. En son 2002 senesinin Aralık ayının 18'inde uçakla Amerika'ya gittik. 2003 senesinin Ocak ayında geri döndük. 21 gün Amerika'da kaldık. 20 gün hocamızın arkasında Beş vakit tesbihatlı namaz kıldık, öyle bir hatıramız var yani. Hep hizmetine hiz, beş vakit tesbihatlı namaz kıldık. Sohbetler devam etti, dinlediğimiz işte sohbetler, devamı banttan, televizyondan dinlediğimiz sohbetlerden bahsetti hocamız. Hiç bir vakti boşluğa geçmiyor zaten, hocamız tanzim etmiş böyle ikinci sohbetleri devam ediyor. Bu şekilde çok güzel geçti yani o 20 gün. 5 vakit tesbihatlı namaz kılık hocam arkasında. İnsanlık senin kalkacağın anı bekliyor. Bu ağır yükü sırtına alacağın, sırtını nasırlaştıracağın anı bekliyor. Zeynül Abidin anlatmam marifet değil. Zeynül Abidin olma marifattir. Seni Zeynül Abidin olmaya çağırıyorum. İnsanlık için... Zeynül Abidin olmaya çağırıyorum. Bana bugün de olur mu deme sakın. Olanlar var. Zira orada Zeynül Abidin. Burada Zeynül Abidin dedim. Milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevler içinde yanmaya razıyım diyen bir Zeynül Abidin'dir işte. Onları cehennemde görürsem cenneti bile istemem. Cenneti bile istemem diyecek kadar bir Zeynül Abidin size.